Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ışık tanıtacağız. Evet. Eve gideceğiz şu an. Evet.
Arkadaşlarımızla.
Şu an eve gideceğiz. Abim şunu tutsana.
Hı?
Ayakkabıma bir şey girmiş.
Bisikletçiler burada evet.
Tamam.
Hı. Biraz da hareket yapabilirler.
Evet. Oy o ne diyor? Abi. Abi. Arkadaşlar şuradaki de kırmızı.
Çekilin. Neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz hareket olarak?
Neler yapmıyoruz ki abi.
Maşallah.
Tek teker.
Tek teker. Yapıyoruz yapıyoruz.
Zaten görünüşünüzden belli.
İ- iki teker kaldırma.
Tamam bir şeyler yapın. Biz çekelim. YouTube'a koyalım.
Hepsini bu yapıyor.
Hepsini.
Bu abi var ya.
Oğlum bunlar yapıyor bak. Bana sallılar sizi yiyorlar. Bak.
Vay.
Çek onu çek onu.
Sen de bir yap.
Yok ben yapmıyorum.
Adam dur ya.
Fark etme ben şey alacaktım. Ben şunu alacaktım.
Bir buçuk ayda geliyor.
Şunu alacağım.
Ya yok motor kaskı ya.
YouTube'a video çekiyor musunuz?
Bana bağırma.
Neye bakacaksın?
Google'a gir, Google'a gir.
Ondan mı?
İsterseniz birkaç hareket yapın.
Hepsini bu yapıyor abi. Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
YouTube'a koyalım.
Nasıl?
Yapıyoruz abi ya. Yapıyoruz da şimdi. Bu biraz yorulduk abi.
Yorulduk ha bittik biliyor musun?
Bittik yani.
Benim kardeşim de tek tekerliydi.
He. Senin kanalın mı var abi?
Evet abi.
Evet.
Ya en az 2000 tane video var.
Ne 2000'i?
2000.
2700 var.
Kanalın adı ne abi?
2019
Türkiye.
Türkiye.
Evet.
Kamil Öztürk yazsanız yeter.
Zaten en üstte var. En üstte onun videosu var.
En üstte. Helal lan. Oraya gideceğim dedim ya oğlum. Çivel be.
<laughs> en üstte onun videosu var dedi ya helal dedi.
Kamil Öztürk, Kamil Öztürk yazın yeter.
Ne zamandır buradasınız?
Abim senin şu kaskın markası.
Abi
Evet, evet.
Abim senin şu kaskın markası.
Evet.
Roger Rider.
Yaman.
Hep, hep de abi
590 bin de
Evet,
merkezde de o bunun.
Bak.
e, bir şeyler çekecek misiniz?
Aga kaçırma. Ya leğen meğen bir şey bulman lazım ki sokalım içine bakalım.
Bak bu var. Beyaz, e, mavisi var. Ha full face, full face.
Ben sigara getirecektim onu unuttum.
Bulamaz.
Diyorum bir şey eksik.
O gösterdi.
Abi herkeste
O gösterdiğim
Sen olmadı hava basmaya da
de o benim istediğim
motor kask.
git. Gelelim bir.
kameralardan var.
Motor kask bulamaz.
Zaten bir gün idare ediyor.
Fakat Dunhill kask. Yani onları taksan taşak geçerler.
Tamam. Tamam. Ne, ne zaman çıkarsın?
Anladın?
Tamam.
Hiç
Buçukta. Buçukta gel. Amına koydum ne kapatıyor? Beni küfür ettiriyorlar abi ya.
Nereden buluruz abi? Nereden buldun?
Evet, yapacak mısınız? Çekelim.
Kovalayacaksın ya hiçbir şey gel.
Adam sen hareket ediyor.
Efendim abi?
Yap- yapacak mısınız hareket?
Vallahi abi yapalım. <laughs> drop atak şuradan. Gel İso drop.
Kanka şunu ayarlamam lazım.
Dur abi bir dakika. Çek onu.
Şunu ayarlayak.
Gözlük bile var.
Bu nasıl küçültülüyor? Kaskı bir ayarlasana.
Teker Mami gel teker yapak. İşte bak Dunhill kask diye çıkıyor da bu arkadaşın kaskıyla aynı kask.
Abi.
Sadece rengi farklı.
Abi düşünüyorum da siz valla yüzlü merdivenden aşağı inersiniz.
İniyoruz tabii tabii.
Hı, Abdurrahman, çekebilirsin.
Abi yok yok arkadan düşüyor.
Mami.
Vay. Oo!
Benim daha frenim olsaydı ben de yapardım.
Ön freni yok mu? Evde.
Abi o da nasıl senin on
Emirhan da geliyormuş yarım saate. Mami, Mami gel şuraya droplayak.
Göktaş'a. Göktaş'a.
Sen şuraya mer...
Abi. Abi.
Eve eve.
Benim dayım kask aldı onun markası da bu markada. Evet.
Hadi hadi gidelim abi ya.
Çıkar mısınız? Çıkar mısınız? Lütfen lütfen lütfen.
Kaç aldı?
Çek kanka.
Gel gel. Gel buraya gel. Bırak ya boş ver ya. Ya beni satmayın artık amına.
Ne yaptın? Bitti mi?
Abi iki neden kaldırdı bu?
Evet.
Tamam.
Evet ya birisi de ön teker kaldırdı.
Meleğim de yapıyordu aynısını. Aynısından e, farklı yapıyordu.
Aynı. Ama ama abiye de doğru söyledim ha. Ben de merdivenden yapa yapa bisiklet uğraşarak
İki teker kaldırdı maşallah. Bir de bana diyor ki çek kanka çek çek.
Neredeler onlar?
Aşağı gittiler.
Aşağı gittiler.
Tamam hadi gidelim biz de. Devam ediyor mu çekime?
Gide gide de evet çekek.
Sen şuradan git istersen.
Tamam. Buradan mı? Tam ortadan.
Evet, burası daha fazla ışık ya. Buradan, buradan.
Ha tamam. 7 dakika oldu şu an.
Bende de 5 dakika.
He. O zaman sen benden 3 dakika geç başlamışsın.
Zaten ben 37 bin 392 saat.
Abi Meleğim de onları yapıyor muydu ya?
Onlar bir şey yapamadı ki.
Ne?
Onlar bir şey
Meleğimin yanında mı?
Can gel.
bir şey yapamıyorlar. <laughs> Yani çok bir şey yaptıklarını ben görmedim. Ya da göstermediler bilmiyorum.
Evet göstermemişti. O abi şurada patlama mı var? Ne var arkadaşlar?
Abi belki de Meleğinden ustalar ama ama şey e, en kötülerini yaptılar.
Yakınlaştırayım. Yavaş gidiyorum o yüzden. Bir patlama oldu sanki şurada ya.
Değil mi abi?
Aha patlama yine oldu.
Bilmiyorum. Eğer
O değil de abiye de doğru dedim ha. Abi siz vallahi yüzü merdivenden inersiniz.
Çek, bak bir de bana diyor ki çek kanka çek.
Ben dedim ki abi sen ben de dedim ki abi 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 sen yüzü merdivenden inersin dedim.
eğer o kadarsa çektikleri
Anne özellikle bu videoyu izleteceğim.
Abim sen de e, şey mi iş yerindeyken videoları yükle yükle bit, bitmiyor mu?
Görüşürüz arkadaşlar.
eğer yaptıkları o kadarsa çok bir şey değil ama eee
Ya, ab- abim yap.
Belki de belki de Melih, Melih'inden üstüler ama en kötülerini yaptılar.
Abim.
belki bilmiyorum.
Değil mi?
Abim yaptıkları o kadarsa hepsini topla meleğim etmiyor mu?
Tamam ben evet.
Ah. Oha.
Oo, hızla.
Adam gözüme çekirdek attı ya.
Nasıl?
Çekirdek mi attı? Gitti bile de gitti. Diğerleri nerede? Aha geliyor geliyor.
Diğerleri gitti.
Nereye gitti?
Allah.
Sen?
Neredeler ya?
Yüzü merdivenden de iniyor musun?
İniyorum.
Manuel mi?
Hemen yani iniyorum da oturarak iniyorum.
Ha.
Ben ayakta dörtlü merdivenden iniyorum da bisiklet.
Ayakta yapmaya korkuyorum çünkü. Bir de kadro büyük ya.
Ben de genellikle oturarak yapıyorum.
Ama ayakta da bir yere
Öyle değil oğlum. Tek teker diyor. Tek tekerden bahsediyor.
Tek teker merdivenden aşağı.
Ben başlatmadım.
Hayır.
Ben sana onu
Tek teker yokuş aşağı gidiyor.
Şimdi tekrar ineceğim. Tek teker yapmak için geldim buraya. Adam gözüme çekirdek attı.
Hmm, demek ki bayılmış sana.
Sen YouTube'a çekiyor musun? Kameran şu an çekiyor.
YouTube'a eskiden çekiyordum da şimdi de işte biliyorum. Birleyip atacağım. Şu an çekiyorum mesela.
Hangi kanal?
Ya şu an bir kanalım var ama şu an kötü ya.
Hmm.
Kaç video?
Takipçi falan yok yani düzenli video atmıyorum.
Ama en, em, ama eminim ki hep bisikletle
O yüzden.
Instagram'ın falan var mı?
çekiyorsun.
Oraya mı atıyorsun videoları?